Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoyu nasıl tamamen çalabilirsiniz onu öğreteceğiz. İlk önce buradan remix'in olduğu yere yeşil ekran bakalım. Tamam. Kamerayı terse çevireceğiz. Tamam. Bunu yaptığınız zaman sonraki Short videosunu yükle. Yüklenene kadar bekleyeceğim ben. Tamamdır arkadaşlar, yüklenmiş. İlk önce 3 noktaya basıyorsunuz. Cihaza kaydet, sonra videoyu sil. Sil. Tamamdır. Hemen galeriye girelim. Bunu mecburi normal video olarak yayınlayacağım. Gördüğünüz gibi. Çaldım.